Efendim herkese merhaba. Bugün Nurevşan'ın gelin saçını yapacağız. Akşamın düğününe hazırlayacağız. Nurevşan'cığım nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok güzel olmuş makyajın. Şu an bir melek gibi, prenses gibi görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Evet, çok beğendim.
Bana bir model gösterdi. Arka tarafları bakmaşa, önlerde de hafif hacimli. Bu senenin moda saçlarından. Gelinlerimizin çok tercih ettiği bir model. Bunu yapacağız sana. Çok güzel bir gelin olacak.
Güveniyorum size. Teşekkür ederim.
Efendim Nurevşan'ın saçını bitirdi. Çok güzel bir gelin oldu. Videonun başında da söylediğim gibi aynı meleklere benzedi. Beğendin mi Nurevşan?
Çok beğendim. Düğün öncesinde de şimdi de yanımda olduğunu ederim.
Sana mutluluklar diliyorum. Nurevşan'ın bizden istediği modeli bir bakalım. Bakalım aynısını yapabilmiş miyiz?
Gerçekten birebir aynısı oldu. Hatta daha güzel oldu.
Teşekkür ederim. Bence de oradaki gelinden çok daha güzel oldun sen.
Bayıldım. Çok beğendim.
Şöyle saçın arka tarafında gösterelim. Umarım sizler de yaptığımız saçı beğendiniz.